Doğu, portakal suyumu sık hadi, bekliyorum. Portakal suyumu sık anne. Bastır. Bastır. Aferin.
Bastır oğlum, sık.
Bastır. Bastır, evet. Gurme portakal suyu. Gurme. Oh oh oh. Gurme.
Dur.
Aferin Doğu'ya arkadaşlar.
Ayaz abini çağır, portakal suyu hazırdı.
Aferin. Abi çağır, koş. Koş koş koş.
Bardak alıyor.
Bardak mı alacaksın? Tamam. Tamam, bardak al.
Bu kimin olsun bu?
Evet.
Bu kimin olsun?
Koyalım bakalım. Evet, portakalımız geliyor.
Ay. Ay. Bak.
Suyumuz.
Bak.
Evet.
Bak.
Bu kimin olsun?
Bu kimin olsun Doğu?
Bak uda bak uda.
Bunu abiye götür.
Bunu abiye götüreyim mi ben?
Doğu.
Uda.
Var var. Bunu kime geçsin? Bunu kim içsin? Abi mi?
Abi iş.
Ha, bunu abiye götürelim.
Tamam Özlem bunu...
Ha tamam, burada dursun, beraber götürürüz.
Tamam. Doğu. Şu bardak kimin? Dur. Bir tane daha bardak alalım.
Başka bardağımız var mı?
Gel.
Evet, Batman'li bardağı Doğu'nun. Doğu'nun, evet. Aç. Ay, portakal suyumuz geliyor.
Ay bak bak uda bak uda.
Var var daha dur.
Bak uda.
Var mı anne?
Daha var takıldığı için.
Baba baba.
Var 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 var.
Baba.
Geliyor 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 anneciğim.
Uda bak uda.
Bardağı oğlum o takıldığı için.
Evet.
Uda bak uda.
Evet.
Bak uda bak uda.
Geliyor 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 geliyor. Geliyor. Evet. Doğu'nun portakalı da hazır arkadaşlar. Abisinin de hazır.
Ay. Hmm. De.
Hadi bakalım.
Ay bak.
Evet, Doğu ben bunun portakal suyunu abiye götüreyim mi?
Bu. Abi iş.
Doğu.
Abi iş.
Al.
Doğu, ben bu portakal suyunu abiye götüreyim mi?
Doğu.
Doğu, sen mi götüreceksin?
İş.
Tam Doğu dök, in, baba tutsun.
Doğu ben tutayım insan.
Ha.
Hadi git içeri. İç bakayım bir iç bakayım.
İç bir iç bak görsün. Oo arkadaşlar, Doğu nasıl içiyor? İç bir daha iç.
Ayaz'a bak.
Bir daha iç.
Hmm.
Evet, çok güçlü olacak Doğu. Evet.
Ayaz sen de iç bakayım. Kim bitirecek? Başla.
Evet.
Başla.
Ayaz, telefonu kapat. Evet arkadaşlar.
Bana bak.
Ayaz da şimdi portakal suyunu içecek. Ve çok güçlü olacak. Evet, portakal suyu içme yarışması yapacağız şimdi. Doğu da aldı. Ayaz da aldı. Önce Doğu. Ayaz. 1, 2, 3. Portakal suyu başlasın. Portakal suyu içme yarışması. Evet. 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 Kim bitiriyor? Kim bitiriyor? Arkadaşlar kim bitiriyor sizce? Önce kim bitirecek?
Doğu bitiriyor mu?
Ayaz bitiriyor mu? Doğu bitiriyor mu acaba?
Ayaz mı bitiriyor, Doğu mu? <laughs> Doğu belki Ayaz.
Bakayım.
Evet Doğu çabuk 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 çabuk.
Ben bitiriyorum.
Ayaz bitiriyormuş arkadaşlar.
B, B, B,
Bitirdin mi? Bitmedi mi? Bakalım Ayaz bitiriyor mu?
B.
Oo, yanında da süt burger. Vay vay. Ayaz'ın da süt burgeri var mı acaba?
Var.
He, evet. Ayaz onu da bitirecek. Ama önce portakal suyunu bitirecek Ayaz. Bitiriyor. Doğu'da bakalım bitirmiş mi? Oo, Doğu daha bitirememiş. Doğu'nun daha var. Doğu güçlenememiş. Doğu kaslarını göster. Kaslarını. Aa arkadaşlar bakın hiç kasları yok Doğu'nun. Ayaz'a bakalım. Oo, Ayaz'ı bakalım portakal suyuna. Evet arkadaşlar Ayaz'ın biraz kasları çıkmaya başlamış. Evet bitirecek mi bakalım.
Süpürgeyi.
Tamam sen bir iç bakalım. Var mı? Oo! Oo, Doğu <laughs> kasları da çıkıyor. İç. İç bakalım. İç, çıkıyor mu?
Az kaldı.
Az mı kaldı senin? Haydi. 1, 2, 3 başlasın.
Baba.
Ben geliyorum.
Babası gelmeden bitirecek. Doğu hadi, Doğu süt burgere zorluyor.
Hadi Doğu, hadi Ayaz.
Bakalım. Evet, Ayaz şampiyon oldu arkadaşlar.
Gel o zaman, gel.
Portakal suyu içme şampiyonu Ayaz.
Gel Doğu sen de.
Ayaz ve Ayaz.
Gel, gel, gel.
Evet, kim bakalım?
Portakal suyu içme şampiyonları.
Madalyayı kim kazanacak?
Ayaz ve Doğu.
Evet, birinci Ayaz.
Sarılın birbirinize.
Aferin. Sarılın bakın. Çocuklar sarılın. <laughs> Doğu sarı. Doğu sarı. Aferin çocuklar size.
Aferin abisi. Çak.
Aferin. Süt burgerleri de bitiriyor. Ve herkes iyileşiyor, tamam mı?
Buralarında acı var mı?
Aferin.
He?
Hadi bakalım. Hadi bitiriyoruz.
Nerede acı var? Nerede?